Aniden karanlığın içinden yüzlerce zombi belirdi. Gözleri boş, bedenleri çürümüş, açlıkla kudurmuş bir şekilde her şeyi yok etmek istiyorlardı. Bu sefer karşılarında sıradan bir köylü ya da maceraperest yoktu. Onların karşısında kahramanlar kahramanı Herobrine duruyordu. Gözleri karanlıkta parlayan iki beyaz elmas gibiydi ve elindeki Nether kılıç alev alev yanıyordu. Zombiler üzerine doğru koşarken Herobrine tek bir kelime etmeden savaşa başladı. Herobrine bir kasırga gibiydi. Nether kılıcı her vuruşunda zombileri toz bulutuna çeviriyordu. Zombiler kalabalık olmalarına rağmen Herobrine'in gücüne dayanamıyorlardı. Herobrine zombilerin arasına dalıyor, onları sağa sola savuruyor, birer birer yok ediyordu. Zombilerin iniltileri Herobrine'in kılıcının sesiyle karışıyordu. Savaş amansız ve acımasızdı. Yakındaki köyde kediler korku içindeydi. Her biri farklı renkte, farklı karakterde ama hepsi birbirine bağlıydı. Bu kediler Minecraft'ın en masum canlılarıydı. Ama şimdi zombilerin saldırısı altındaydılar. Kedi lideri Pıtırcık diğer kedileri korumaya çalışıyordu. Ama zombiler çok fazlaydı. Kediler kaçışıyor, saklanacak yer arıyorlardı. Ama nereye gitseler zombiler onları buluyordu. Tam o anda savaşın ortasında Herobrine kedilerin çığlıklarını duydu. Sanki feryatları kalbine işlemişti. Herobrine zombilerle savaşmayı bırakıp köye koştu. Zombiler peşindeydi ama Herobrine kedilere ulaşacak mıydı? Herobrine köye ulaştığında manzara içler acısıydı. Zombiler kedileri köşeye sıkıştırmıştı. Herobrine öfkeyle kükredi. Bu kükreme zombileri durdurdu, kedilere nefes aldırdı. Herobrine kılıcını savurarak zombilere saldırdı. Herobrine kedileri korumak için savaşıyordu. Sanki onların masumiyetini korumaya gelmişti. Kediler şaşkınlıkla Herobrine'i izlediler. Herobrine zombileri yok ederken kediler toparlanmaya başladı. Pıtırcık cesaretini topladı ve diğer kedileri yanına aldı. Herobrine zombileri temizledikten sonra kedilere döndü. Gözleri ifadesizdi ama kediler o gözlerde bir şefkat gördüler. Herobrine kedilere yaklaştı, elini uzattı. Kediler tereddüt etmeden Herobrine'in eline gittiler. Herobrine kedileri güvenli bir yere götürdü. Zombilerin ulaşamayacağı huzurlu bir vahaydı.
Kediler Herobrine'in koruması altında güvende hissetti. Pıtırcık minnettar bir şekilde baktı. Herobrine bir efsane değil, bir kahramandı. O gece kediler Herobrine'in yanında uyudular. Herobrine onları koruyarak huzurlu bir gece geçirmelerini sağladı. Sabah olduğunda güneş yeniden doğmuştu. Gökyüzü maviye dönmüştü. Zombiler gitmiş, umut gelmişti. Kediler Herobrine'a veda ederek kendi yollarına gittiler. Ama Herobrine'ı hiç unutmadılar. Herobrine, onların kahramanı, koruyucusu olarak kalplerinde yaşamaya devam etti. Ve Minecraft dünyası umudun ve iyiliğin galip gelebileceğini öğrendi.